Aile kapanı. Merhaba. Bugün en derin kapanı konuşacağız. En çok sevildiğimiz yeri ama en çok şartlandığımız yeri de. Aile kapanı. Aileni sevmek zorundasın cümlesiyle başlayan kalıp. Çocuklara bu öğretilir. Ailen seni sever. Sen de onları sevmek zorundasın. Ama kimse sormaz. Bu sevgi şartsız mıydı? Yoksa başarıya, sessizliğe, itaate mi bağlıydı? Çoğumuz evdeki koltuğa değil, evdeki role oturtulduk. Birimiz başarılı çocuk, diğerimiz sorun çıkaran birimiz koruyucu, diğerimiz görmezden gelinen olduk. Ve zamanla biz rollerimizi sevgi sanmaya başladık. Nedir aile kapanı? Aile kapanı, bireyin kendi özbenliğini ailenin ona yüklediği görevler uğruna terk etmesidir. Bu kapanın dili sessizdir. Anneni üzme, sen abisin fedakar ol. Biz senin iyiliğin için yapıyoruz, başkasına göre utanırım bak. Ve sonunda çocuk şunu öğrenir. Ben gerçek halimle değil, onların benden beklediği halimle sevilirim. Ve aile kapanının psikolojik derinliği, şartlı sevginin kodladığı kişilik. Psikolojide bu kapanın adı koşullu kabul travmasıdır. Yani çocuk sadece belli şekilde davrandığında onay görür ve bu davranış kalıp, kalıp haline gelir. Mesela sessiz kaldığında uslu çocuk olur. Kızmadığında olgun çocuk olur. Yardım ettiğinde değerli olur. Ama sadece olduğu haliyle o zaman ya nazlı ya tembel ya da yaramaz olur. Bu kalıplar zamanla kişilik zırhına dönüşür. Ve kişi büyür ama içindeki çocuk hep fısıldar. Olduğum gibi değil, oldukları gibi olursam sevilirim. Ve gerçek hikaye. yirmi dokuz yaşında hala ablalık yapan kadın. Danışanım küçük yaşta ailesinin tüm yükünü sırtlanmış.
Kardeşlerini okutmuş, evde dengeyi sağlamış, annesinin en büyük destekçisi olmuş. Ve şimdi koca bir kadın olarak hala her şeyin sorumlusu. Ama bir sorun var. Kendi hayatı hiç başlamamış. Kendim için yaşarsam bencil olurum diyor. Bu aile kapanının en derin yarasıdır. Kendin olmak eşittir suça ortak olmak duygusu. Ailede gizli hipnoz. Sen bizim aynamızsın cümlesi. Aileler bazen sen bizim en büyük gururumuzsun der. Ama aslında bu sen bizim için yaşıyorsun demektir. Çocuk ailenin başarısının başarısının vitrini haline gelir. Hayalleri, seçimleri, tutkuları değil, ailenin beklentileri olur ve sonra büyür, otuz yaşına gelir ama hala annesinin ne düşüneceğini hesaba katar. Babasının sessizliği hala içinde yankılanır. Ablası, ablası ne der, kardeşi küser mi derken o kişi kendi hayatını yaşayamaz. Ve kapanda, kapandan çıkış. Aileni terk etmeden kalıbını reddet. Bu bir isyan değil, bu bir kopuş değil. Bu kendine dönüş. Kendine şunu diyebilmektir. Ben sizi sevebilirim ama sizin kalıbınızla yaşamak zorunda değilim. Aile evet bir köktür ama sürgün değil. Sen oradan çıkıp kendin olmalısın ve belki bir gün ailenle gerçek bağ rol değil, ruh üzerinden kurulur. Ve son söz, ailede başlayan kapan seninle bitmesin. Sen o evde doğmuş olabilirsin. Ama o evin duvarları seni tanımlamak zorunda değil. Sen annenden gelmiş olabilirsin ama kendi sesinden konuşmalısın. Çünkü en büyük iyilik ailene kendin olarak kalabilmektir. Ve belki onlar da ilk kez senin gerçek sesinle tanışırlar. Ben yazacağım. Bu Kalıbın Kapanı serisinin dördüncü bölümüydü. Aile Kapanı.
Bir sonraki bölümde cinsiyet kapanını konuşacağız. Erkek gibi davranması beklenen erkekler, kadın gibi susması öğretilen kadınlar. Beden üzerinden ruhlara vurulan zincirleri konuşacağız. Ama bugünün cümlesi şu: Ben ailenin aynası değilim. Ben kendi ruhumun yüzüyüm. Selam ile ve hep gönülden.